Inventor'daki bu uygulamamızda e, Canvas kullanımını size göstereceğim. Ekrana e, müdahale edebileceğimiz, e, üzerinde hareket edebileceğimiz, değiştirebileceğimiz olanakları sağlayan bir nesne olarak Canvas karşımıza çıkmakta. Bunun için yapacağımız ilk işlem, burada açtım ama siz ilk olarak Start New Project'ten Canvas kullanımı şeklinde boşluk ve Türkçe karakter olmayacak şeklinde yazıp okeylediğiniz zaman belli bir süre sonra bu ekran karşınıza gelecektir. Şimdi bir oyunla e, Canvas kullanımını göstereceğim. Öncelikli olarak ekranımıza bazı nesneler eklemem lazım. İlk o nesnemiz bir butonumuz. Butonumuzun text kısmı, yani gözüken kısmına ekrana resim getir olacak. Bunun şeklini round yapalım. Sonra e, yazı rengini beyaz, arka plan rengini kırmızı, dikkat çeksin diye bu şekilde ayarladık. Sonra hani image atıyorum. Bu image'lerin her birinin boyutunu üç yüz, üç yüz ayarladıktan sonra visible getiriyorum. Visible seçeneğinde tiki kaldırınca gizli hale gelir. Şimdi image ikideyim. Hepsini üç yüz olarak değiştiriyorum sırasıyla. Evet, resimlerimizin boyutlarını üç yüz üç yüz yaptım. Ve sonra onları visible olarak kapattım. Şimdi de Canvas'ı ekleyelim. Canvas Drawing and Animation'dadır. Bunu ekledim. Boyutunu, width kısmını fill parent, height kısmını altı yüz yapalım. Eğer ekrandan taşıyorsa screen kısmında screen'i seçip buradan scrollable'ı seçerseniz şu şekilde ekran kaymış olur. Ama daha ekliyoruz. Butonumuz ekranı temizle olsun. Yanlış çizim yaptığımız zaman ekranı temizlesin bu. Bunun rengini, yazı rengi beyaz. Arka plan rengini mavi olarak değiştiriyorum. Sonra shape, yani şekil kısmında round olarak değiştirdim. Evet, e, şu anda ekleyeceğim elemanlar bunlardı tasarım kısmında. Şimdi blok kısmına geçiyorum. İlk olarak şöyle bir şey yapacağız. Buton bire tıklanınca, ekrana resim getir butonuna tıklanınca Canvas'a resim atanmasını istiyorum. Arka plan resmi.
Arka plan back, background image olacak. Sonra rastgele atamasını istiyorum. List kısmında pick a random list, bir liste oluşturacağım. Bu listemin beş tane elemanı olacak. Çünkü beş tane resim ayarladım. Rastgele isim, resim atasın. Feature. Kopyalama yapıyorum. Ve her seferinde iki olarak isimlerini iki, üç, dört, beş olarak değiştireceğim. Rastgele Canvas'a resim atayacak. Şimdi çizimi nasıl yapacağız? Bunun için de Canvas'a tıkladım. When Canvas bir Dragging bloğunu aldım. Sonra Call Canvas Draw Line'ı bulacağım. Bunlardan üsttekilerini görüyorsunuz. X bir kısmına get prev x, prev x'i, Y bir kısmına prev y'yi, ikincisine current x'i, üçüncüsüne, dördüncüsüne current y'yi atadım. Şimdi buton ikimizi ne yapacaktı? Temizle butonuydu bu. Bunu da canvas'ımızı temizlemesini istiyoruz. Call canvas bir clear. Evet, kod kısmında tamam. Design kısmına gelelim. Şimdi resimlerimizi atamaya gelecek. E, bunları yüklememiz lazım. E, videonun altındaki linkte dosya olarak bu resimleri atacağım. Siz oradan da indirebilirsiniz. İsterseniz internetten de kendinize göre farklı resimler de seçersiniz. Buradan upload diyorum. Dosya seç dedim. Sırasıyla belirlediğim resimleri, yine resimlerin e, isimlerinde Türkçe karakter ve boşluk olmamasına dikkat ediyorum. Evet. E, eklediğiniz resimleri burada nasıl görebilirsiniz? Resme tıklayın. Preview deyin. Buradan ekran görüntüsünü görmüş olursunuz orijinal haliyle. Close Preview diye kapatırım. Silmek istediğim zaman da delete derim. Kullanmadığım resimler varsa programda yer kaplamaması için silebilirsiniz. E, bu Evet. E, image bire şimdi resim bire atıyorum. OK dedim. Image ikiye resim ikiye atadım. Gizli hale getirdiğim için göremiyorsunuz. Her seferinde okeylemeyi unutmayalım. Şimdi connect all campaign diyorum.
Evet, şimdi e, denememizde bir de şuna dikkat ettik. Canvas'da e, çizmek istediğim zaman çok ince çizgiler oluyor. Bunu line width'te Canvas'ta geldim. Line width'i iki olan değerini e, beş olarak değiştiriyorum. Bunu yaptığınız zaman çizimin daha belirgin ve kalın olduğunu göreceksiniz. Onda M I T'nin programını açıyorum. Continue with Wi-Fi dedim. Scan code. Karşı tarafı okuttum. Ekrana resim getir diyorum. Bir resim geldi. Şimdi bunu çizmeye başladım. Ekranı temizle diyorum. Ekrana resim getireceğim. İlk denememde çizgiler inceydi. Line width'i değiştirerek kalınlaştırdım. Şimdi tekrar deniyorum.